Ne başladı anneciğim?
Yakın başladı.
Yangın. O zaman itfaiye arabası hemen gelsin ve yangını söndürelim.
Ya da
Noni, noni, açın yolları. İtfaiye arabası geliyor. Ne? T-Rex yaralanmış Kral Bulut. Ona hemen yardım etmemiz lazım. Bak yerde yatıyor.
yota.
Doktor, hadi sen doktor ol o zaman, T-Rex'e yardım et anneciğim. Bak yere düştü.
Cumhur açıldı.
Açıldı mı? Tamam.
Kodon.
Evet. Şurada da bir çantamız varmış.
Hmm, içine bak.
Aa, içine bakalım ne varmış. Aa, bakın arkadaşlar içinden ne çıktı. Aa, ışıkları yandı Kral Bulut.
Bunu, bunu taşıdım.
Evet, çalıştır bakalım anneciğim. Başladın mı? Wow, çok güzel Kral Bulut. Evet arkadaşlar.
Buradayım.
Ho. <laughs> Yeşil yanıyor Bulut. Şimdi bas bakalım sarı ışık da yansın. Wow, hepsi yandı. Aa, ışıkları sırayla yanıyor bu Kral Bulut, çok güzel. Yeşil ışık, sarı ışık ve kırmızı ışık.
Kapattım.
Evet, kapağını kapattın mı anneciğim? Tamam, hadi kapağını kapatalım o zaman. Evet, çantamızı da şöyle kenara koyalım değil mi Kral Bulut?
Yakın.
Aa, o da ne? İtfaiye arabası geliyor. Yoksa bir yerde yangın mı varmış? O zaman biz hemen yangını söndürmeye gidelim Kral Bulut seninle birlikte. Çuf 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 çuf. Hemen hortumu çıkartman lazım. Hadi bu yangını söndürelim. Oo, yangın.
Automu taşıdım.
Oo, yangın mı çıkmış orada? Dumanlar yükseliyor Kral Bulut. Hemen yangına müdahale etmen gerekiyor.
Peşine git.
Suyu tuttun mu anneciğim? Tamam. Yangın söndü mü Kral Bulut?
Yine git. Yakın.
Oo.
Bibi yaban.
Bip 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 bip. Yolu açın çabuk, itfaiye arabası geliyor. Hemen bu yolu açmanız lazım.
Anne sen çekiyordan.
Aa, yollar kapanmış Bulut'cum. Hemen şu yolu açalım. Şu arabayı hemen kenara çekelim, tamam mı? Hadi bakalım.
Ben buradan yandım.
Evet, sen buradan dönebilirsin.
O yapayım.
Kral Bulut, bak sana küçük bir uçak buldum anneciğim.
Ana.
Kral Bulut.
Anne.
Efendim.
Şuna kutunu. Benim, benim kutuma.
Hangisini? O çok yüksek. Benim boyum ona yetişmez ki anneciğim. Ama bak ben sana burada bir uçak buldum.
Beni yavrum.
Aa Bulut, bak siyah araba, sen çok seviyorsun değil mi siyah arabaları?
Beni.
Tamam, o zaman şunu da şöyle koyalım anneciğim.
Anne. Ya.
O zaman şimdi araba yarışımız başlasın.
Saçına indi. Bir ya.
Hadi bakalım.
Bunu indi kutumu.
Hangisini indirelim?
Şunu.
Ah, ne kadar güzel ses çıkarıyor o Kral Bulut.
<laughs> Boyun yetişmiyor ama onunla mı indirmek istiyorsun? Anneciğim, dikkat etmen lazım.
Benim benim.
Aa, çok yukarıda Kral Bulut. Ona yetişemiyoruz maalesef.
Sen boynu neydi?
Yavaş. Tamam. Hı. Evet, şimdi Kral Bulut'un arkadaşı geldi. Aren'le birlikte kutuyu indirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. İnmiyor mu arkadaşlar? Biraz zıplamanız lazım. <laughs> Çok güzel zıplıyorsun Kral Bulut. Ama maalesef çok yukarıda, alamıyoruz biz onu. O zaman yardım istememiz lazım.
Yarın.
Yardım. Kim bize yardım edebilir? Ah, yoksa şu büyük ayıcık bize yardımcı olabilir mi? Ne? Sen oraya mı yattın? Hemen onu yukarı kaldıralım. Evet, hadi gel sen bize yardım et mor ayıcık. Edebilir misin bize yardım? Bilmem, belki de edebilirim. Aa, bize yardım etmek istiyormuş. Etsin mi?
Bir kacık yapım.
Aren, mor ayıcık bize yardım etsin mi? Etmiyor. Bulut, Kral Bulut.
Bir kacık yapım.
O zaman büyük ayıcık bize yardım etsin. Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz yukarıdaki kutuları almaya başlayalım. Siz de kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın çocuklar. Siz bizi burada bekleyin, tamam mı? Biz hemen geri geleceğiz.